Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Koç burçlarım, sizler için yapıyorum tabii ki. Kart açılımı yapıyorum sevgili Koç burçlarım. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili Koç burçlarım, sizler için yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Eylül ayını yapıyorum tabii ki. Kart açılımı yapıyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine inşallah dilediğiniz gibi olsun sevgili Koç burçlarım. Sağlık, aşk, kariyer dedik sevgili Koç burçlarım. Ağır noktalarda atacağım sevgili arkadaşlarım. Sağlık, aşk, kariyer dedik. Para dedik. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. İnşallah sevgili kardeşlerim mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Şu aralarda tahtınıza oturmaya başladınız. İş yeri kariyerinden iki tane müjde alabilirsin. Para konularından güzel bir fırsat geçecek elinize, mükemmel olacak. Mucizelere çok açıksınız. Yani yıllardır problemlerim var tabii ki bazılarınızın. Bu problemleri de ağır ağır olsa bitireceğiniz çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Avukattan veya savcıdan güzel bir haber alabilirsiniz. Avukattan veya savcıdan kağıdın gelecek, şaşıracaksın. Sürpriz alacaksın, inanamayacaksın gözlerinize. Sevgili Koç burçlarım, hayatınız değişiyor. Biraz kafa dağınıklığı var, dikkat etmenizi tavsiye ederim. Araba kullananlar genellikle evde mesela sakarlık olabilir, biraz kafa dağınıklığı olabilir şu aralar. Para konularından biraz problemlerim vardı yıllardır. Problemleri de ağır ağır olsa bitireceğiniz. Para konularından bir geliyorsa iki veya üç yerden küçük küçük güzel bir müjde alabilirsiniz. Beklemediğin şeylere mesela. Yıllardır problemin varmıştır. Bunları bitireceğiniz ve yüzleşeceğiniz ve bitireceğiniz. Nafaka olabilir, ek gelirlerin olabilir. Çok güzel geldi. Ağır noktaları almaya başladım. Ağır noktaları versin. İki yüzleri göreceksin. Mesela iş yerinde, kariyerinde olabilir. Çok kıskanılıyorsun. Kuzenlerin olabilir, komşuların olabilir. Problemler var çünkü. Evli olanların genellikle kendi ailesinden olsun, hanımı veya beyinin ailesinden olsun problemleri vardı. Bunları da yüzleşeceğim ya bitireceğim Allah'ın izniyle. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Ağır noktaları alacaksın artık. Evinizde bir nankör var. Sen bunu biliyorsun. Nankörlük yapan bir tane gelip giden evinize var. Bu, sen bunu biliyorsun. Mesela sevgili Koç burçlarım, kalbiniz güzel ama biraz inadın var tabii ki. İnatçılığın var. Mesela sen bunu yüzleşeceksin ve göreceksin ve bitireceksin. Bunu göreceğim mesela, yüzleşeceksin. İki yüzlü olabilir, nankörlük düşünen bir kadın veya da tanıdığın olabilir. Arkadaşın olur, komşuların olur, olabilir. Yani laf getirip götürebilir mesela, problem olur ileride. Kavga gürültünün arasında kalabilirsin. Dikkat ver biraz da.
Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Ağır noktaları almaya başladım artık. Erkek evladınız olabilir. Yeni evlenenlere erkek evladından güzel bir müjde alabilirler. Mesela yeni evlenenlere de erkek çocuğu müjdesi haberi alabilirsiniz. Ateş grubundan güzel bir müjde alabilirsiniz. Onu da verdi. Bu ayın başlangıçlarında güzel bir sürpriz alabilirsin. Erkek evladın olabilir. Erkek evladınızdan mesela yıllardır yapamamıştır. Sınava girmiş girmiş kazanamamıştır. Şu aralar kazanabilir. Sürprizlere çok açıksın. Başlangıçları çok güzel olacak Allah'ın izniyle. Biraz tabii kafa sıkıntılarım vardı, problemlerim vardı. İçe dönük biraz sıkıntılarım vardı. Kendi kendi problemlerim vardı. Biraz negatif var tabii ki. Bunlara dikkat etmeni tavsiye ederim. Bir tütsü yapabilirsin mesela. Su kenarına gitsen daha iyi olacak. Toprağına uğraşabilirsin. Hiç bilemedin mesela çiçek dikebilirsin. Bunlarla ilgilenebilirsin, daha iyi olacak. Sevgili koç burçlarım, dininize çok düşmeye başladım. Şu aralar çok güzel. Yaradana inanıyorsun, sığınıyorsun, çok güzel. Dua yapıyorsun, duaların gerçeği oluyor. Dua yapıyormuşsun yıllardır. Bazılarınız tabii ki dua yaptıklarınız ne istediyseniz olacak. Ne ekiyorsanız onu biçeceksiniz sevgili kardeşlerim. Çok güzel bir müjde alabilirsin. Rüyalarına da yol gösterebilirler. Çok güzel. Bir davetin ağır noktayı veremedi. Hayata biraz tabii ki sırtını döndün. Aile durumun olsun. Mesela iş yeri, kariyeri olsun. Biraz problemlerin vardı. Bu problemler de ağır ağır olsa bitireceksin. Çok güzel olacak. Allah'ın izniyle sevgili koç burçlarım. Hayatınız değişiyor tabii ki. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi sevgili koç burçlarım. Kalbi boş olanlar ruh ikiziniz gelebilir ama hemen imzanızı atmanızı tavsiye etmem tabii ki. Davete gidebilirsin. Doğduğun büyüdüğün yere gidebilirsin. Oradan güzel bir haber alabilirsin. Nişana düğüne gidebilirsin. Arkadaşların, akrabaların olabilir. Bir araya gelebilirsin. Çok mutlu ve huzurlu olacaksın. Yani güzel olacak Allah'ın izniyle. Biraz negatif var tabii ki. Negatifi de nasıl yapabilirsiniz? Tütsü yapabilirsiniz. Ayetel Kürsüyü üç sefer, üç sefer Nas, Felak bunları okuyabilirsiniz suyun üzerine. Bir de sirkeli suyla iş etmenizi tavsiye ederim tabii ki. Evinizin temizliğini çok önemli sevgili kardeşlerim. O zaman tütsü yaptıktan sonra daha iyi olacaksınız. Huzurlu ve net olacaksınız. Hedefinize tam hedefleyen olacak Allah'ın izniyle. Ama biraz sıkıntılarım var, bitecek Allah'ın izniyle. Hoşça kalın, pozitifine kalın sevgili koç burçlarım.